Evet, değerli veliler, sevgili öğrenciler, herkese selamlar, sevgiler. Ee, geldik Ocak ayının e, ilk haftasının sonuna artık. E, yeni yıl, yeni yıl dedik. iki bin yirmi dört de geldi. Hatta bir haftada geçti. E, zaman su gibi akıp geçiyor. E, kimse buna mani olamıyor. Şu sıralar Ocak ayının ortalarına gelindiğinde sınava hazırlanan e, tüm öğrenciler ve öğrencilerimizin velileri tam anlamıyla çıkmazda oldukları dönemdir. Şu sıralarda tam kış ayları girerken e, mevsimsel depresyonla beraber e, sınavın da yaklaşmasını e, göz önüne alacak olursak sevgili arkadaşlar, şu anda inanılmaz derecede her öğrenci ve her veli hangi sınava hazırlanıyorsa hazırlansın çocuğu, e, şu anda öğrencinin tam da e, dip noktaya geldiği dönemlerdir. E, kaygı düzeyi çok fazlasıyla artmıştır. Anksiyete atakları, panik atakları başlamıştır. Geceleri uyuyamıyordur genellikle. Uykusunu düzenli alamayan e, öğrenciler genellikle hem agresif hem de gündüzleri verim alamaz hale gelmiştir. Peki bu süreçte ne yapmalı? Bu süreçte biraz e, sakin kalınmaya çalışılmalı ve çok fazla aşırı derecede kendine yükleme yapmamalı. Yani e, genel anlamda ilk önce şöyle bir dıştan kendini e, tartıp, ölçüp, gözlemleyip neresinde, işin neresinde olduğunu, tekrardan hedefini belirleyeceğin, hani sene başında bir e, hedefin vardı, ondan önceki sene bir hedefin vardı ya, işte o hedefin acaba şu an neresindesin? Yani bence aklında yavaş yavaş o hedeflerin aşağısına doğru düşüyorsun gibi geliyor ama ve hani e, tıp isteyen bir öğrenci ya mühendis de olur falan demeye başladığı dönemdir şu sıralar. O yüzden bunu deme, bunu deme. Gene hedefini tekrardan gözden geçir. Neresinde olduğunu kontrol et. Ondan sonra da eksiklerin doğrultusunda özellikle yeniden bir plan program çıkart. Yani bu süreçte rehberlik öğretmenlerinize, eğitim danışmanlarınıza çok fazla iş düşen bir dönemdesiniz. Bu dönemi onlar, onlar sizin peşinizden koşacağına, çünkü kapalısınız, kapatıyorsunuz, aileyle kapatıyorsunuz, e, rehberlikle, öğretmenlerinizle kapatıyorsunuz falan. Tamamıyla kendi kabuğunuza çekilmeye çalışıyorsunuz. Yapmayın.
Peki ne yapmalısınız? Bunu da bir sonraki videomda sizlere anlatacağım. Ee, bundan sonraki videolarımda ben sizlerin yanında olacağım ve elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere kılavuzluk etmeye çalışacağım. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin sevgili dostlar. Cesur Hoca her zaman yanınızda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.